BANDIRMASPOR'UN İLK MAÇININ HAKEMLERİ BELLİ OLDU. Trendyol birinci Lig'in birinci haftasında Bandırmaspor kendi evinde Erzurumspor ile oynayacağı müsabakada görev alacak hakemler belli oldu. Türkiye Futbol Federasyonu on bir Ağustos iki bin yirmi dört Pazar günü oynanacak olan maçı A Klasman Ankara hakemi Burak Olcar yöneteceğini duyurdu. Burak Olcar'ın yardımcılıklarını Kadir Akıllı ve Serdar Osman Akarsu yapacak. Dördüncü hakem ise İlker Yasin Avcı olacak. Bandırmaspor Erzurumspor karşılaşması on bir Ağustos iki bin yirmi dört Pazar günü saat on yedide Bandırma on yedi Eylül Stadyumunda oynanacak.